Evet, elli yedinci Piyade Alayı şehitliğine geldik. Bu alayın hepsi ölmüş. Şehit olmuş yani. Onun için bayağı önemli. Evet. Çanakkale Zaferi Türk askerinin ruh kudretini gösteren şayan hayret ve tebrik bir misaldir. Yarbay Mustafa Kemal. Evet. Ya bizimkiler de çiçek falan dikseler iyi olacaktı ama. Manastır'damış bu elinin. Hüseyin Avni Bey. Kaymakam, Manastır, Konya, Bitlis, Vize, Balıkesir, he? Sarıyer mi? Bursa, İzmir, Karahallı, Tosya'da mı ne varmış? Öyle. Biz de bakalım Muğla'lıdan, Muğla'dan var mı? Bakıyoruz.